Ülkemin güzel insanları, kim demiş Honda bozulmaz diye? Aslında Honda bozulmaz. Tüm araçlar bozulmaz. Bakımlı araçlar bozulur arkadaşlar. Şimdi bozulmuş, bakımsız bir Honda'yı göstereceğim size arkadaşlar. 2017 model Honda arkadaşlar. Suyu şişiriyordu. Yedek depodan atıyordu. Yeni kapak takıldı. Yine buradan atıyordu. 5 dakika, 4 dakika, 3 dakika çalışsın. Arabanın su hortumları balon gibi oluyordu. Şimdi bu aracımız Honda arkadaşlar. Şöyle yandan göstereyim. Evet. Honda aracımız aslında bozulmazdı. 2017 model. 160 bin kilometrede olan aracımızın contası iki yerden yakmış arkadaşlar. Ve neden yakmış onu göstereceğim size. Görüyor musunuz arkadaşlar? Termostat kapağımızı, su flanşımızın içindeki pasları görüyor musunuz? Evet. Bunlar bu aracın contayı yakmasına sebep olmuş. Şuraya bak ya. 2017 model 160 binde bir Honda'mızın motor yağı bu kadar kararır mı arkadaşlar? Kararmış. Yani benzinli bir aracın motor yağı bu kadar kararmaz arkadaşlar. Şuradaki izleri görüyor musunuz? Şuradaki izleri. Buradaki izler işte devamlı buradan tahliyeden arkadaşlar suyu şişirip şişirip atmış ve araç hararet yapmaya başlamış arkadaşlar. Ve bu işler acısı Honda'mızın artık su kanalları tamamen kireç ve pas tutmuş arkadaşlar. Honda bozulur mu? Bozulmaz. Bakımsız arabalar bozulur diye başlık atacağız arkadaşlar. Sanayi sitelerinde Honda göremiyoruz. Sanayi sitelerinde Toyota göremiyoruz diyen arkadaşlara sesleniyorum. İnanır mısınız? Toyota özel servislerinde öyle arızalı Toyota'lar var ki hele o yarı otomatikler zırt pırt bozuluyor, debriyajları, kavramaları bozuluyor. Ondan sonra cıma söyleyeyim, egereleri, turboları, ondan sonra cıma söyleyeyim enjektörleri kirli yakıtı kabul etmiyor, bozuluyor gibi bir sürü şeyler arkadaşlar. Yani bakımsız araç bozulur, bakımlı araç da arkadaşlar yıllarca binilir.